Evet, Lion sütunları yerde. Artemis'in Küçük Artemis Tapınağı. Evet, Artemis'in tapınağına geldik. Burası Artemis'in tapınağı. Zeus ve Leto'nun kızı Artemis. Bir de kardeşi var, Apollon. Burası tapınak. Artemis'in tapınağı blok taşlarından yapılmış. Görkemliymiş gayet. Giriş kapısındaki kemer yıkılmış. Ya da kırılmış işte. Yanında bir sürü binalar var. Agora şu aşağı taraf. Harika işlenmiş. Blok taşları. Arasına bıçak girmez yani. <laughs> Bıçağın girmesi imkansız. Jilet ya da. Jilet girmez. Hepsi sıfır. Briketten daha düzgün. Gönye bozukluğu bile yok ki, tam oturmuş.